Arkadaşlar selamünaleyküm. Yine küçük bir silah videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu ülkemizde üretilen yine bir Alman klonu olan 7.65 Kırıkkale. Geçtiğimiz günlerde arkadaşımıza ait bir Kırıkkale tabancayla bir atış videosu yapmıştık. Orada bir takım problemler yaşamıştık bu silahla. Arkadaşımızla tekrar bir araya gelemedik ama küçük bir müdahalede bulunduğunu ve sorunu hallettiğini söyledi. Daha deneme imkanı bulmadık. İnşallah onu da bir gün bir araya gelir, tekrar dener. Onunla ilgili de ayrı bir video yaparız. Bu da benim 7.65 çapında Kırıkkale marka tabancam. Alman Walther'i örnek alınarak, birebir örnek alınarak yapılmış bir tabanca. 1940'lı yıllarda, 1940 yılında daha doğrusu üretilmeye başlanmış. 1990 yılında da üretimi sonlandırmış bir tabanca. İnternetten edindiğimiz bilgilere göre ilk çıkan seriler bir hayli kaliteli, sonlara doğru gittikçe kalitesi düşen bir tabanca. Benim silahım 1975 model. Şurada seri numarası yazıyor. O seri numarasının olduğu yerde de üstteki 75 rakamı da model yılını ifade ediyor arkadaşlar. Şuraya da aynı zamanda seri numarasını kazımışlar. Şu kısma da Kırıkkale ibaresini yerleştirmişler. Tek sıra şarjörle çalışan bir tabanca. Maalesef orijinal şarjörüyle iyi çalışan fakat yan sanayi şarjörlerle bir türlü randıman alınamayan bir tabanca. Ki bu tek sıra şarjörlerin kronik sorunu. Ünlü markalarda da, ünlü markalara ait silahlarda da tek sıra şarjörlerde sorun yaşandığını duyuyoruz, görüyoruz, biliyoruz diyelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar silahımız boş. Yani normal şartlarda bu şekilde bekletirdim ama şöyle yapalım. Evet, şimdi silahımız boş, atım yatağı boş. Silahımızın sökülmesi için şurada bir manevra kullanmışlar arkadaşlar. Manevrayı kaldırıp sağ tarafa doğru, silahın sağ tarafına doğru çektiğinizde orada hafif bir esneme payı bırakmışlar. Takılıyor, kalıyor. Silahımızı üst sürgü kısmından sonuna kadar çekip yukarıya kaldırıp ileri doğru götürdüğümüzde de silahımızın sökme işlemleri tamamlanıyor. Çok teferruatlı, çok fazla parça barındıran bu manada bir silah değil ama tabii ki iğne emniyeti, iğne blok emniyeti falan, işte tırnak mırnak işin içine girdi mi de yine hatırı sayılı bir parçası mevcut. Silahımızın namlu gövdeyle bütün. Sürgü tutucu mandal nispeten bütün sayılır. Sökülebiliyor olsa dahi her zaman söküp takılabilen bir parça değil. Çok zaruri durumlarda, müdahale gerektirdiği durumlarda sökülebilecek bir parça. Sökme işlemlerini tamamladıktan sonra arkadaşlar Bu kazağı indirebiliyorsunuz. Temizliğinizi yaptıktan sonra yine aynı şekilde mandalı orada sabit tutuyorsunuz. Bu yayda bir kısmı dar, bir tarafı dar, bir tarafı geniş olarak ayarlanmış. Dar olan kısmı namlu tarafına gelecek. Geniş olan kısmı da üst kapak ön tarafına doğru gelecek şekilde silahınıza takıyorsunuz. Daha sonra yine sona kadar getirip aşağıya bastırdığınızda silahın takma işlemi de gerçekleşmiş oluyor. Bu alt ayaktan çalışan bir silah, sağmalı bir silah. Yani bu şekilde bastığınızda da tetik kendi kendine horozu kuruyor ve ateşlemeyi sağlıyor. Horoz kuruluyken de buradaki emniyet mandalına bastığınızda horozun önüne bir başka parçayı getirerek horozu düşürüyor. Fakat iğneye vurmasını engelliyor ve tetiği patlatmadan horozu düşürmenizi sağlıyor. Ancak çok şimdi buradan gösteremeyeceğim sanırım ama o kadar yakın mesafede ki bazı silahlarda ağzında mermi varken özellikle bu tarz silahlarda yapmamanızı tavsiye ederim. Zira patlatma yapabiliyor arkadaşlar. Buna şahit oldum. O konuda da size çok rahatlıkla yapmamanızı önerebilirim. Namluda mermi varken bu şekilde silahınızı emniyete kesinlikle almayın. Patlatmaz zannetmeyin. Patlatıyor arkadaşlar. Benim silahım için geçerli midir değil midir bilemiyorum. Denemedim ama bu tarz emniyete almak istediğinizde silahınızı patlatma ihtimaliniz mevcut. Bir plastik kabzesi var. 8+1 şarjörü var. Şarjör düşürme mandalı yok arkadaşlar. Şu alt tarafta bir tırnak yapmışlar. Bu tırnağı şu şekilde bastırıp silahınızı, şarjörünü silahınıza takıyorsunuz. Çıkartmak istediğinizde de bu şekilde çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda bu silahla ilgili şunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Aslında sadece şarjör kapasitesini biraz arttırabilsek bence taşınabilecek çok güzel silahlardan, en iyi silahlardan bir tanesi diyebilirim. Neden? Şimdi bunu doldurmak ve boşaltmak tabii ki mandallı silahlara göre biraz daha zaman gerektiren bir durum. Yani yeni şarjörü takmak icap ettiğinde, ancak şarjör mandalı, düşürme mandalı olan silahlarda başınıza gelebilecek, belinizde taşıdığınız esnada istemsiz şarjör düğmesinin basılı kalması ve silahın şarjörünün şu şekilde gelmesi bu silahta imkansız arkadaşlar. Yani bu silah çektiğinizde şarjörün dışarıda kalması gibi bir sürprizle karşılaşma ihtimaliniz sıfır. Bu açıdan güzel bir silah. Şu yassılık ve Boyut olarak da taşımada, gizlemede çok yani kendisini çok rahat gizleyebileceğiniz bir silah. Yazın çok rahat bir kıyafetinizin içinde dahi bu silahınızı taşıyabilir ve hiç de fark ettirmeden üzerinizde bulundurabilirsiniz. İsabet kabiliyeti de aslına bakarsanız çok güzel bir silah. Tetik ağırlığı da çok güzel bir silah. Aynı zamanda bütün silahlarda olup bu silahta olmayan tek şey arkadaşlar, belki dikkat eden olmuştur, belki olmamıştır. Şimdi silahımızı boş, atım yatağımız boş, şarjörümüz burada. Tetiğimizi düşürüyoruz arkadaşlar. Tekrar kurduk. Şimdi isnat boşluğunu alacağız. Şimdi arkadaşlar bir daha yapıyorum. Tetiği düşürdük. Sürgüyü çektik. İsnat boşluğunu tekrar alıyorum. Bu silahta olup diğer silahlarda olmayan özellik isnat boşluğunu tetiğin reset mesafesini, özellikle özür dilerim. Reset mesafesini kat ederken, daha doğrusu o mesafeyi açtığında diğer silahların tamamında bir çıt sesi duyarsınız. Klik diye bir ses duyarsınız böyle. Yani artık orada reset mesafesi aşılmıştır. Buraya gelir böyle çıt diye bir ses duyarsınız. Bu silahta o yok arkadaşlar. Bu silahta o yok. Avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Çok fark eder mi, etmez mi? Yani sürgüyü yavaş bıraktığınızda mermiyi ağzına vermek kadar reset mesafesini kat ettiğinde çıt sesini çıkarmaması da bana göre aslında bir avantaj. Oldu. Çok sessiz bir ortamda bir defa ateşlediniz. Elinizde bu şekilde kaldı. Tekrar reset mesafesini almanız icap ettiğinde o kadar sessiz ortamlarda klik sesi belki de kimine davul zurna gibi gelebilir arkadaşlar. O açıdan bakıldığında sessizliğiyle bana göre avantajlı bir silah. Reset mesafesi diğer silahlara göre yani çok ne uzun ne kısa ama tetik ağırlığı çok muazzam bir tetik var arkadaşlar. Yani silahta. Gerçekten sanki bir toplu tabanca gibi düşünebilirsiniz. O kadar hafif bir tetiği var. Genel olarak işçiliği bana göre tatminkar. Ben silahımdan çok memnunum. Bu silahımla hani tek şarjör, tabii ki 3-4 şarjör doldurarak boşaltarak olmasa da bir günde 200'e yakın mermi atmışlığım var. Bana mısın da demedi. Çok o açıdan da silahımdan memnunum.
Yazın da taşınabilecek, kışın da taşınabilecek. Aslına bakarsanız meskun mahalde taşınabilecek bana göre en iyi silahlardan bir tanesi. Taşıyor muyum? Hayır. Neden taşımıyorum? Çünkü tek şarjörüm var. Yani orijinal şarjör bulmak bir hayli zor. Daha doğrusu orijinal ve çalışan bir şarjör bulmak bir hayli zor bu silahta. Ama emin olun, araştırıyorum. Bu silahla ilgili en azından iki tane şarjör daha tedarik edebilirsem kuvvetle muhtemel bu silah taşımaya başlayacağım. Çünkü gerçekten zarif, gerçekten efendime söyleyeyim gizlemesi kolay, kullanması kolay, şahlanması sıfıra yakın, kontrol etmesi kolay bir silah arkadaşlar. Yani şimdi bununla ilgili bir atış videosu çekeceğim. Allah nasip ederse. Yani çok sık taşımadığım için çok fazla isabetli bir atış beklemiyorum kendimden ama en azından yani çok fazla böyle attığınızda elinizi zapt etmekte zorlanacağınız bir silah değil. Çap itibariyle de zaten merminin gücü itibariyle de ona müsait değil. Yani şöyle tekrar göstereyim. Bu orijinal boyası arkadaşlar. Bu silahla şu güne kadar yani zannetmiyorum 500 mermi olmamıştır sanırım. Gerçekten çok düzgün bir silah. Yani çok böyle efendime söyleyeyim. Keşke devam etseymiş. Keşke şu silah üzerinde kısa 9 ideal bir kalibre kanaatindeyim. Keşke 8+1 değil de buna zaten şu kısımda hafif bir şeyi var. Kabze uzatmasıyla 11, 12 artı namlu atım yatağıyla beraber 12+1 olarak yapılabilse ve piyasaya sürmeye devam edilebilseydi. Tabii ki malzeme kalitesi günümüzde geçtiğimiz yıllara göre daha da arttı. İşçiliğimiz, teknik bilgimiz silah firmaları olarak daha da arttı. Keşke onları da devreye sokarak bu silahın üretimine devam edilebilseydi. Makine kimyada halihazırda satışı olduğunu biliyorum. Makine kimyanın reyonlarında da şeyleri mevcut silahların, orada görebiliyorsunuz gittiğinizde. Ama tabii çok tercih edilmiyor artık. Böyle. Arkadaşlar, şimdi bununla ilgili bir de bir küçük bir atış videosu yapabilirsem yapacağım. Onu da peşine ekleyeceğim. Ondan sonrasında sizin de izlemeniz için videoyu yükleyeceğim. Şu ana kadar izlediğiniz için teşekkürler. Atış videosunda da görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Şimdi tanıtımını yaptığımız, evde videosunu çektiğimiz Kırıkkale 7.65 marka tabancamla bir de şöyle 10-15 metre mesafede bir hedefimiz var. Bu hedefimizde de şöyle biraz daha böyle nişan alarak yavaş yavaş bir atış yapalım. Hem atış kabiliyetini de bir görmüş olalım. Yine her zamanki gibi güvenlikten de taviz vermeyelim arkadaşlar. Sürgü geride kalmadığı için pozisyonunu aldıramıyorum size ama silahımız boş olsun. Parmağımız tetik korkuluğundan içeriye girmesin. Ta ki hedef hattımızı oluşturana kadar. Şimdi hem hedef hattımızı oluşturalım hem de bir atış yapalım, görelim. Ya Allah, Bismillah diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, yani bu benim 75 model silahım. Çok temiz, çok düzgün bir silah. Çalışmasında herhangi bir yanı sıkıntısı olmayan bir silah. Defaatle üst üste atış yaptığım bir silah. Şimdi bir de görelim bakalım nerede bulmuşuz, nasıl bulmuşuz. Onu da bir görelim arkadaşlar. Şöyle telefonumuzu alalım. Evet arkadaşlar. Olay bu. Şuraya nişan almıştım. Vuruşlarım nispeten dağınık, bayağı bir dağınık. Çok yavaş atmama rağmen. Ama çok sık kullandığım bir silah değil. Ondan kaynaklanmış olma ihtimalini vardır diyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun.